Sıcaktan öleceğim yemin ediyorum ya. Bir soğuk bir şey için bari. Lan buzdolabı bomboş. Ya bıktım gerçekten ya. Şimdi kim markete gidecek? Lan bu ne böyle, alışveriş listesi. Bayan doktor hazırlamış bunu. Ulan markete yine ben gideceğim ya. Hemen şunu şuradan kıralım arkadaşlar. Alışveriş listesi de bayağı kabarık duruyor. Şunu alalım. Tamamdır. Sakar, fakir, Sakar. Ulan kesin oyun oynuyorlar var ya. Şimdi yaktım sizi. Bütün gün oyun oynuyorsunuz, hiçbir işe yaramıyorsunuz ya. Şunların kapısını açayım hızlıca. Aha, yakaladım seni. Ne yapıyorsun lan Sakar burada?
Abi çizim yapıyorum.
Çizim mi yapıyorsun, oyun oynamıyor mu?
Yo.
Allah Allah, sen ve çizim ha?
Ee, çizim yapıyorum. Kendimi çiziyorum.
Kendini mi çiziyorsun? Ulan ben de gidiyorsun çalışıyorsun sandım. Bana bak, kalk hemen şu bilgisayarın başından.
Ya niye ya?
Yürü, bayan doktor liste hazırlamış. Alışveriş yapmaya gideceğiz. Dolapta hiçbir şey kalmamış.
Oo, alışverişi hiç sevmiyorum ben.
Sevmezsin tabii, çünkü yoruluyorsun. Yürü düş peşime. Fakir nerede?
Abi fakiri bilmiyorum. Ben de beraber gelmedi bugün oyun oynamaya.
Of of, ulan fakir gene bir yere saklandın değil mi? Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bakın bugün yanımda Sakar var.
Evet ben varım. Videoyu da beğenin arkadaşlar.
Hadi gel Sakar, yürü. A T V'ye binelim de markete gidelim. Ulan o fakiri bir bulayım var ya. Elime geçireyim seni, görüşeceğiz fakir seninle.
Abi sen hiç görmedin mi?
Görmedim, nereden göreyim ya? Hadi atla gel.
Aha abi orada.
Lan ne yapıyor orada?
Bilmiyor.
Ana dur bakayım bir. Fakir, bunlar ne lan böyle?
Siz mi geldiniz? Ben de sizi arıyordum. Hadi atlayın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Nereye lan, nereye götürüyor?
Bana bir, bana birisi mesaj attı. Dedi ki çok zengin olacaksın. Uzaya attım, koordinatlara gel dedi. Ben de oraya gidiyorum şimdi, roketleri hazırladım. Silahımı aldım.
Fakir kafayı mı yedin sen? Ne uzaylısı, ne mesajı, ne anlatıyorsun sen ya?
Ya soru sormayı bırakın, atlayın şunları hadi çabuk. Eşyalarınızı alın şu sandıktan.
Ya fakir, Sakar oyun oynuyor dedim. Çizim yapıyordu. Sen de saklanıyor sandım, uzaya gidiyorsun. Bak kendine gel, yanlış yapıyorsun. Uzayda bir şey yok yok.
Gelmiyorsunuz mu şimdi siz?
Biz gelmiyoruz, biz alışverişe gideceğiz.
Ya, evin alışveriş listesine bak.
Ne haliniz varsa görün. Ben de tek başıma zengin olurum o zaman. Hadi görüşürüz.
Zengin lan.
Lan git de dur dur, git de başın belaya girecek, dur.
Bay bay.
Sakar yaklaşma yaklaşma, roketler tehlikeli.
Geliyor.
Fakir gitme gitme, in aşağı, tehlikeli uzay.
Gideceğim, bana ne? Dur şu koordinatları.
Lan gitme lan.
yedi, altı, beş, dört, görüşürüz.
Arkadaşlar şuna bakın. Neyse görüşürüz fakir, kendine iyi bak. <laughs>
Abi ölecek bu.
üç, iki, bir, bay bay.
Vallahi gidiyor arkadaşlar, şuna bakın. Neyse gel Sakar, yürü biz alışverişe gidelim. Atla arabaya.
Abi e, bunun benzini biterse ne olacak? Nereye gidecek bu?
Görüşürüz fakir. Elimizi görüyor musun? <laughs> Gitti vallahi arkadaşlar. Ya aman bize ne, boş ver Sakar. Yürü alışveriş yapalım da akşama güzel bir yemek yiyelim arkadaşlar.
Tamamdır. Alışveriş merkezi nerede?
O değil de hala gidiyor. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl hızlı gidiyor. Neyse o gitsin. Hadi sür Sakar, düz devam et. Bu sefer sıra sende.
Tamam sürüyorum. Nerede ki alışveriş Merkezi ben bilmiyorum.
Dur yavaş git, yavaş git. Sağa dön bundan. Arkadaşlar Mahmut bakkal açmış, oraya gideceğiz şimdi. Marketten alışveriş yapacağız.
Döndüm.
Git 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 git. Aa burası burası.
Burası mı?
Ana lan Mahmut kendine araba almış.
Tamam.
Şuna bak Sakar. <laughs>
Vay vay güzel araba.
Küçük falan ama aa jantları bile yok. Jant kapağı var. <laughs> Neyse arkadaşlar hayırlı olsun deriz. Mahmut Market. Ürünlere bak. Bayağı da güzel yapmış ha. Selamun aleyküm Mahmut.
Hani aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bak Sakar'ı da getirdim. Hayırlı olsun dükkanın.
Hayırlı olsun hayırlı olsun. Araba almışım vallahi mükemmel mükemmel.
Hani vallahi eyvallah eyvallah. Hem araba aldım hem dükkan açtım vallahi.
İyi güzel güzel. Sen adam olacaksın Mahmut. yedi yüz kırk üçüncü Mahmut. <laughs> Şey diyeceğim. Bu araba tüplü mü yoksa dizel mi?
Hani dizelle rahat gidiyor.
Ana Sakar bu fakir değil ha. Dizel araba kullanıyor.
Vay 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 vay. Tüplü olsa var ya derdim sana fakir de Allah, vallahi fakir değil.
Bir dakika bir dakika. Sen yoksa buna yazılım mı attın lan? Kara duman egzoz mu bu?
Hani he?
Ulan Mahmut sen adam olmazsın ya. Vallahi olmazsın. Neyse alışveriş listesi var.
Hani kaçak benzin kullanıyorum.
Kaçak benzin mi?
Kaçak nasıl oluyor lan o?
Hani kendim yapıyorum.
Kendisi benzin. <laughs> Arkadaşlar bu Mahmutlar kafayı yemiş. Neyse Mahmut biz şu alışveriş listesini toplayalım. Ödeme için geleceğim sana.
Hani tamam hadi toplayın, her şeyi var.
Şimdi şunu bir duvara asayım arkadaşlar önce. Tamamdır astım. Sakar şimdi bak süt alacağız. Et alacağız.
Burada.
Yumurta, ekmek, yağ, kurabiye, havuç alacağız. Hadi bakalım arkadaşlar.
Süt aldım.
Şimdi süt aldın mı? Tamam. Başka ne var? Et diyor. Eti ben alayım. Aha burada. Şöyle bir tane alalım.
Tamam yumurtayı alıyorum ben de yumurtayı da işaretledim.
Tamam ekmeği ben alacağım. Şunu alalım.
Kaç tane yumurta? Bir tane mi?
Ekmek kaç tane alalım? üç tane alayım mı? üç tane kalmış.
İki tane al. İki tane al.
Şöyle iki tane aldım. Yağ var.
Yumurta on altı tane aldım ben yumurtayı.
Tamam. Aa yağ buldum. Yağ varmış. Bir tane kalmış ama.
Tamam onu da al.
Tamam onu da aldım. Kurabiye, havuç kaldı. Havuç nerede?
Aa burada burada kurabiye burada.
Aha burada. Havuçtan dört tane alacağım arkadaşlar. İşaretle bakalım.
on sekiz tane kurabiye.
İşaretle havucu da.
Tamam.
Tamam bütün listeyi hallettik. Hadi gel bakalım. Mahmut ne kadar tuttu bizim ücret?
Hani önce bir atın bir bakam la.
Bak bir ben, bak ben sana sayayım Mahmut. Hiç koymaya gerek yok yere. Bir tane süt, dört tane havuç, bir tane zeytinyağı, iki tane ekmek, bir tane et, e, kurabiye, on altı tane de yumurta.
Hani bunların hepsi ne kadar tutuyor şöyle hesap burada böyle.
Sakar inşallah otuz altı T L'ye geçmez ha.
Ekmek şöyle.
Bende otuz altı T L var.
Böyle. Hani yirmi beş lira tutuyor.
yirmi beş mi? Uuu, para da kaldı cebime. Şöyle hemen yirmi beş liranı vereyim Mahmut. Hop şöyle ayıralım arkadaşlar.
yirmi beş lira ucuz değil mi ya?
Tamam al bakayım Mahmut. Hadi hayırlı uğurlu olsun dükkanın.
Hani hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Sen de sen de görüşürüz. Hadi yürü Sakar.
Abi yirmi beş lira ucuz değil mi?
Vallahi ucuz. Marketi yeni açtı ya ondan veriyor herhalde. İnşallah bozuk eşya yoktur.
Abi inşallah yoktur ya. Neyse gidelim bakalım şöyle.
Şöyle bir döneyim. Tamam bayağıdır da A T V'ye binmiyorum ha.
Abi fakir gelmiş olması lazım.
Ya nasıl gelsin Sakar? Daha uzaya yeni gitmiştir o. <laughs> O değil de inşallah başına bir iş gelmez. Lan Nub'un ne işi var burada?
Mutlu abi mi?
Ana, dur bakayım bir.
Ne diyor?
Ne yapıyorsun Nub?
Ana bir şey gösteriyor. Takılıyor mu? He tamam, biz eve gidiyoruz. Hadi görüşürüz. <laughs> Ya bu çocuğu hiç anlamıyorum ya. Gel Sakar gel, atla arkama.
Ne diyor?
Orada oturmaya gelmiş öyle. Bahçede oturuyor arkadaşlar. <laughs> Noob da şehrimize taşındı. Şöyle dönelim.
Ya fakir bunlar niye buraya koymuş?
Biz de gelelim diye de biz niye gidelim uzaya? Uzayda işimiz yok arkadaşlar. Şöyle kapıyı açalım. Garajın kapısını kapat.
Dur kapatıyorum kapatıyorum. Abi telefondan mesaj geldi.
Başlayacağım mesajına, şu garajın kapısını ört önce.
Tamam kapatıyorum kapatıyorum. Bak kapandı. Kapan.
Ulan Sakar bir kapatamadın, çık şuradan ya. Ana lan garajın kapısı bozulmuş.
Garajın kapısı niye bozuldu? Açıldı.
Heh tamam, tutukluk yapıyor. Altında kalacaksın Sakar. <laughs>
Eee abi mesaj geldi ha.
Kimden geldi mesaj?
Fakirden geldi.
Fakirden mi? Nasıl ya?
Valla.
Oku bakalım ne yazıyor, ben şu eşyaları yerleştireceğim.
Abi bak okuyorum okuyorum dinle.
Oku oku, ben dinliyorum.
Abiş ve Sakar bebek. Bana yardım edin, beni buraya hapsettiler, öldürecekler, hemen yanıma gelin diyor.
Ne öldürmesi lan? Sakar ne anlatıyorsun sen?
Abi başına bela almış bu, vallahi öyle diyor.
Bak bakayım koordinat falan atmış mı?
Koordinat bakayım şöyle. Aha altmış altmış.
Koordinat da atmış. Ulan fakir, kesin doğru mesaj bu. Yoksa koordinat atmazdı.
Harbiden abi bu. Biz nasıl gideceğiz uzaya şimdi?
Dur şu ekmeği de bırakayım. Yürü uzay aracını hazırla, geliyorum ben. Ya of fakir ya.
Tamam tamam ben hazırlıyorum.
Arkadaşlar fakirin haftaya amcası gelecek bir tane. Fakire ulaşmamız lazım. Ulan fakir bizi uzaya götürüyorum var ya, işimiz gücümüz yok zaten. Yürü yürü keltoş.
Geliyorum geliyorum.
Ana buradaki sandık niye açık la? Ağzı açık kalmış bunun.
Fakir hazırlarken açık unutmuş herhalde.
Tamam bana bak, şu eşyaları alalım hemen. Alien.
Tamam ben aldım.
O uzaylı silah falan da koymuş.
Üstüme giyiyorum.
Bu fakir niye böyle bir şey yapıyor anlamadım gitti arkadaşlar. Neyse şu eşyaları takalım.
Abi ben giydim.
Tamam. Hadi o zaman binelim uzay aracına.
Abi ben valla korkuyorum.
Hadi çalıştır çalıştır. Allah kalkıyor benimki.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Vallahi uzaya gidiyoruz. Arkadaşlar umarım fakiri buluruz. Şu gözlüğü çıkarayım, önümü göremiyorum ya. Heh, tamamdır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Yedi, altı, beş, dört, üç, yok, iki, bir, sıfır.
Sakar kapıyı örtmüş müydün? Örtmedin mi? Nasıl örtmedin lan? Allah vallahi gidiyoruz uzaya. İnşallah fakire ulaşabiliriz. Bekle bizi fakir, geliyoruz. Aa, Allah. Allah. Ulan.
Patlayacağım lan abi.
Sakar da geliyor, hayır. Allah. Sonunda geldik Sakar.
Ne demek?
Vallahi çok hızlı geldik bu sefer ha. Nerede bu fakir?
Ya ne hızlısı ya? Neredeyiz? Hiçbir şey yok burada.
Allah uçuyorum Allah. Arkadaşlar uzaydan hepinize selamlar. Vallahi bu yer çekimi var ya bizi mahvediyor. Kendimi yirmi kilo sanıyorum. Fakir.
Dur dur. Koordinata gidelim. Koordinat vermiş işte.
Aa şurada bir tane köy gördüm. Şurada olmasın?
Tamam koş oraya koş oraya koş.
Ulan inşallah buradadır ya. Arkadaşlar fakiri bulmamıza yardım etmeniz gerekiyor. Lütfen videoyu beğenin şu an, hadi bakayım. Biraz güçlenmemiz lazım. Aklımız da çalışmıyor. Fakir.
Silahını eline al.
Umarım köydedir ya. Galiba yok. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Sakar burada bir tane köy var. Gel gel, belki buradadır. Lan fakir.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
İki saattir yürüyoruz ya. Bu ne ya? Vallahi bıktım ha. Oha.
Oo bayağı karnım ağrıdı.
Sakar. Orada bir tane uydu görüyorum Sakar.
Aa tamamdır abi galiba orada orada.
İnşallah oradadır. Vallahi yoruldum artık koşmaktan. Hop. Zıplamaktan işte.
Burada başka oyun yok ki.
Harbiden başka uydu da yok. O uydu hareket ediyor mu bakayım bir? Hareket ediyor.
Ediyor.
Vallahi orada birileri var. Gerçekten orada birileri var. Allah'ım inşallah fakir oradadır. Hemen silahını çek.
Fakir kesin buradan mesaj attı. Buradan mesaj attı.
Arkadaşlar şimdi fakiri bulmaya geldik. Umarım fakir artık buradadır. Lan.
Fakir burada mısın?
Sakar. Allah aşağı düştü. Ben çıkayım şöyle.
Aa uzaylı var, uzaylı var.
Oy.
Lan.
Sakar şuraya bak. Oğlum burası harbi uzaylı yeri.
Ne oldu?
Şuraya bak, fotoğrafa bak şuradaki. Bina yapmışlar.
Aa uzaylıların mekanına geldik.
Demek ki bizi fakiri burada kandırdılar arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Uzaydan böyle dünyaya mesaj mı falan mı yolladı acaba?
Kameralar var, dur. Abi kameralar var.
Neyse. Tamam tamam, kameralar işlevsiz.
Tamamdır.
Gel bakalım. <gasps> Allah Sakar, uzaylılar var burada.
Vur.
Ulan tiplere bak şunların. Gelin lan buraya. Öl lan koca kafa.
Geber geber geber.
Geber bakalım, tamamdır, bu da öldü. Şöyle içeriye girelim.
Aa kılıç işte.
Tamam. <gasps> Allah bir tane daha var. Sen de geber bakalım. Gel buraya. Hop.
Al abi.
Dur Sakar. Hop. İşte bu. Tamamdır. Lan. Sakar bizi arıyor bunlar.
Ne oldu? Aa, iyi ki gitmemişiz.
Arkadaşlar demek ki sıra bizdeydi. Etraf yanıyor. Üf. Söndü. Bunlar ne böyle?
Tamamdır.
Oo Sakar şuraya bak.
Alabiliyoruz. Aldım valla.
Arkadaşlar acil yardım çantası, bu kalsın, lazım olur. Benim de mermim azalıyor. Şurada bir kılıç var. Şunu alayım hemen. Gel gel yukarıya doğru çıkalım hadi. Fakir.
Geldim geldim geldim.
Ulan duymuyor kimse. <gasps> Uzaylı var burada. Gel lan buraya.
Fakir.
Allah Sakar yardım et. Uçuyorum.
Vur.
Arkadaşlar havada dövüşüyorum artık, şuna bakın. Gel bakayım buraya.
Buraya sıkıştım. Geber geber.
Gel bakalım hop. Aha mermi değiştiriyorum. Gel buraya. Uzaylı yedim şimdi seni. Tamamdır, o da öldü. Çok güzel. Helal sana Sakar. Şu gözlüğünü çıkar da daha iyi görürsün.
Tamam. Oh.
Bunları da şöyle yapalım. Bir kat daha yukarı çıkacağız galiba. Burada pençeler var. Şu pençeyi alayım bakayım. Oy nasıl oldu arkadaşlar bakın. Pençe giydim. Tam bir ayı pençesi oldu. <laughs>
Ayı pençesi mi?
He, başka ne? Lan o ses neydi?
Bomba patladı.
Vallahi bir şeyler oluyor. Gel Sakar yukarıya çıkalım.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Aa, aa Sakar gel. Bir sürü şey var. Allah geberin lan. Uzaylılar burada da var. Geberin, uzaylı silah işe yarıyor vallahi. Hop sen de öl bakalım. Sen de öl.
Vur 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 vur.
Hop dur mermi değişiyorum. Hop işte bu. Lan fakir fakir uyan. Oo, vallahi bulduk fakiri. Fakir.
Fakir.
Hey hey fakir.
Al al al.
Uyansana ya.
Gelmişsiniz işte. Gerçek misiniz siz?
Nasıl gerçek miyiz?
Kurtarın beni buradan.
Fakir biz sana demedik mi uzaya gelme diye?
Ne bileyim ya, zengin olacaktım. Paramı da çaldılar.
Oo iyi olmuş sana. Sakar şu demiri kırmama yardım et. Oo.
Lav akacak lav akacak.
Allah vallahi Allah bakacak.
Evet öyle söylediler. Dediler ki bu cam on dakika daha dayanıyormuş. Ondan sonra kopacak, patlayacak.
Sıcakmış.
Ya biz gelmeseydik lav seni eritecekti fakir.
Biliyordum geleceğini, biliyordum.
Kır şunu. Kırıl artık ya diyor.
Olmuyor.
Hadi çabuk.
Kırdım. Şundan kazma falan.
Kırıldı.
Aha pantolon çıktı da havada uçuşuyor ormanda.
<laughs>
Gel buraya gel gel. Seni var ya şamar manyağı yapacağım. Gel uzaylıya döveyim seni. Heh. Gel buraya gel. Aha takıldı oraya. <laughs> Bir daha gideceğim mi uzaya? Bir daha gideceğim mi uzaya?
Para lazım, para ne yapayım?
Hani para nerede?
Mecbur geleceğim. Yok ki, paramı da çaldılar.
Parayı da mı çaldılar? Ne?
Ee, senin paranı bana demişti ki gelirken yanına altmış dört elmas al. Ben de aldım senin elmaslarını, geldim.
Aa, biz de diyoruz alışverişte niye az alışveriş yaptı?
Sakar sen git şu uzay aracını hazırla. Ben bu fakiri burada bırakacağım.
Ben de gideyim ya, ben de gideyim.
Gel buraya gel gel.
Hayır, ben de gideyim.
Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Sen hiçbir yere gidemezsin.
Ee,
Gel buraya.
vurma, vurma. Allah. <laughs> Vuramaz ki.
Vuramaz mı? Bak şimdi izle bak.
<laughs> Allah.
Bak bak vuramaz mı bak. Gel buraya gel.
<laughs> Allah. Kafam ya da da da. Vurma, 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 vurma.
Bir daha gideceğim mi uzaya fakir?
Yok da abi. Bir dakika. Dur bir dur. Şurada neyin nesi? Abi dur.
Ha beni kandıracaksın.
Bak şuradaki şeyin arkasındaki ne var?
Beni kandıracaksın. Yürü git. O, o uzay aletini almayacağız seni.
<laughs>
Git bakayım buradan.
E ben de geleyim. Ben de bırakmayın beni burada.
Vallahi öldürürüm seni fakir.
Tipi bırakmam ki.
Vallahi billahi öldürürüm.
Bırakmam bana ne? Ben de geleceğim.
Hayır gelmiyorsun fakir. Bir daha da lafımızı dinlemezsen. <gasps> Silah sıktı. Ulan gel lan buraya, neredesin ha? Çık. Gel buraya gel gel.
Hayır. <laughs> Bırak ya.
Tamamdır arkadaşlar, kapıyı da örttüm. Koş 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 koş. Gelmemesi lazım. Yürü git, gelme.
Hayır. Vurma.
Vallahi geliyor arkadaşlar. Git. Geliyorum Sakar, geliyorum.
Bir tane daha vurursa ölürüm.
Kapat şunu da. Tamamdır. Heh. Geldim geldim geldim. Ne oluyor lan? Sakar sana mı?
Kaçacağım kaçacağım. Allah kaçmayacağım kaçmayacağım.
Allah, o ne lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Şu tipe bak. Geber lan. İçinden geçti.
Bir tane daha atayım.
Arkadaşlar şuna bakın.
Allah. Robot araba. Aa roketim orada. <laughs> Hadi hadi gidebilirim.
Aa, fakir gitme oraya, fakir gitme.
Gidebilirim.
Hayır, patlatacak orayı.
Abi Herobrine'ı çağırayım mı?
Hayır. Roketimi patlattı.
<gasps> Sakar fakiri öldürdüler. Ne yapacağız şimdi?
Abi Herobrine'e dönüşeyim mi?
Ya saçmalama, ne Herobrine'e dönüşmesi? Adam bizi de öldürecek. Allah kapıda bekliyor. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz bir kontrol edin bakalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi bay bay. Ulan ne yapacağız biz ya? Aç şu kapıyı. <gasps> Sakar yukarı çık, yukarı çık. Allah, ölmek istemiyorum. Kapat şurayı da. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Monopoly oynayacağız. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Bayan Doktor, Sakar ve Fakir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Monopoly'yi bahçemize yaptık. Bugün oyunumuzu fakir yönetecek. Sizler de bu videoya tam tamına elli bin like atmayı unutmayın. Eğer devamını istiyorsanız. İyi hadi bakalım, şöyle starta geçeyim.
<laughs> Yeneceğiz biz, yeneceğiz.
Tamam fakir, şimdi seni dinliyoruz.
Tamam. Şimdi ilk kimin başlayacağını belirleyeceğiz. Sırayla herkes gelip bir kere zar atacak. En büyük çeken ilk başlayacak.
Ne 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 ne.
Tamam gel bakayım Sakar. Bas düğmeye.
Geldim geldim geldim. Basıyorum bastım. Aha ne çıktı? Bakayım üç çıktı.
Üç mü? Tamam yerine geç. Abiş gel sen.
Ya niye ben en sona kalıyorum?
Tamam geliyorum. Hehe, beni senden önce aldı.
Bilmem.
Evet çekiyorum.
Bas bakalım.
Görüşeceğiz.
Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Hadi bakayım güzel bir sayı çekelim. Hop basıyorum ha.
Bas hadi ya. Vallahi seni sonuncu yaparım.
Hop basıyorum ha.
Ya hadi.
Tamam geç sen. Hakkını kaybettin.
Tamam tamam tamamdır.
Hakkını kaybettin. Son.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Heh.
Hop bastım valla. üç çıktı bana da ya.
Burası benim yarışmam. Sana da mı üç çıktı? Tamam ee, abla sen gel bakayım.
Ben direkt basıyorum.
Bas.
Bismillah.
Kaç geldi?
Bir.
<laughs> En son en son sensin.
Ya of ya, sonuncuyum.
<laughs>
Zarı ver bakayım bu arada bana. Üç olduğunu bir bakalım.
Al bakalım.
Tamam. Abi daha ver. Gelmedi. Hop tamam. Şimdi sana sinirlendiğim için sen ikincisin. Sakar birinci.
Hayır ya. Hayır öyle bir şey yok. Hile yapma.
Abla da sonuncu. Hile mile yok. Çok beklettim. Vallahi seni sonuncu yaparım ha. Sakar gel bakayım şimdi. Zar atacaksın bir tane daha.
Geldim geldim geldim. Attım zarı.
Aşkım kaç çekti acaba?
Bakalım bakalım. Beş.
Tamam.
Beş.
beş mi?
Beş adım ilerle bakalım.
Oha ya, beş attı arkadaşlar.
Tamam.
Şansa bakın şundaki.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç, dört.
Allah be, elmasa geliyor daha.
Şanslısın ha. Pas geçti.
<chuckles>
Bas bas.
Tamam. Şimdi abiş gel bakalım.
Aşkım sende.
Geliyorum geliyorum. Hadi arkadaşlar güzel bir zar çekelim. Çekiyorum.
Çek bakalım.
İnşallah altı çekersin.
Sus ya sen keltoş kafalı. <laughs> Hop
<chuckles>
Çek bakalım.
çektim. iki geldi.
Ver bakayım.
Al bakalım.
Zarları at bana geri. Tamam iki ilerleyebilirsin.
Bir ceza diyor. İki soru işareti diyor.
Ha, şimdi gel bakayım şuradan soru işaretine bas.
Basalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkmıştır.
Dur ben okuyacaktım. Yok. Ben okuyacağım.
Okuyorum bir saniye.
Tamam.
Kazandığın bir sonraki ödül senden sonraki rakibine geçer diyor. Hayır ya, böyle bir şey olamaz.
Dırırım, dırırım. Bana gelecek.
Sen niye seviniyorsun ki? E, ablaya gidecek.
Dırırırım dım.
Arkadaşlar eğer ödül kazanırsak bayan doktora gidecek. Bu haksızlık ama ya.
Ver bakayım kitabı.
Hiç de bile. Sonuncu oldum ben.
Of of.
Tamam. Abla sen de gel.
Geldim.
Bas bakalım.
Basıyorum ben.
Bas bakalım. Kaç çıktı?
Bir. Nedir beni bu birden çektin ya?
Tamam. <laughs> İki kere, iki kere bir
Ceza ceza ceza.
<chuckles>
çıktı. Ee, ceza. Gel şimdi sana bir ceza çektirelim. Gel bakalım abla.
Arkadaşlar ceza çekecek, iyi izleyin.
Ay inşallah güzel bir ceza çıkar.
Ne çıktı?
Cezanı bir ceza yok ki.
<laughs> Bence de.
Ya. Ya hayır ama ya.
Ne o?
Öf.
Oku oku oku.
Lavda kendini yak diyor.
<laughs> Tamam.
Haha. <laughs>
Hemen hop atla bakalım, bir yüz bakalım şurada nasıl, sıcak mı?
Ya.
Aşkım iyi duş almalar.
Hadi. Aa.
Çıkayım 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 çıkayım.
<laughs>
Ay.
<laughs> Tamamdır. Şimdi Melike abla da gel, gelene kadar Sakar gel bakayım.
Zar at.
Tamam atıyorum.
İnşallah ceza çıkar Sakar'a. İnşallah. Bayan doktor nerede ya?
Hop.
Aşkım.
Bakayım.
Meloş. Allah Allah, gelir herhalde.
İki.
Kime?
Geliyorum.
Aa, soru işareti.
He?
Gel çek bakayım bir soru işareti.
Soru işareti çekiyorum.
Bir dakika ya, kaç çekti?
Hadi bismillah hadi.
Sakar kaç çekti?
Çek çek.
İki çekti. Tamam.
Çek bakalım. Dur ben okuyacağım. Hı, ben okuyacağım.
Ben okuyacağım ya.
Neydi? Oku bakayım.
Başlangıç noktasına dön.
Haha, en başa geri dönüyorsun.
<laughs> Geri dön bakalım.
<laughs> Arkadaşlar Sakar da kaybediyor galiba. Neyse bayan doktor gelene kadar ben atayım.
Aha, abla da geldi. At bakalım.
Geldim, geldim.
Abi sende sıra zaten.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppa bastım. Ne çıktı? Bir çıktı.
Ceza.
Hayır ya, cezaya denk geldik.
Aha.
<chuckles>
Doktor ailesi.
Gel bakalım.
Like atın videoya.
Çekeyim ben senin yerine.
Atmadığınız için böyle oluyor var ya.
Ceza çekeyim ben senin yerine.
Hadi hadi.
Çek bakalım fakir.
Çekeyim. Hemen okuyalım.
Abi kötü çıkacak kesin. En kötü çıkacak. <laughs>
Oo!
Ne oldu ya?
Rakiplerin istediği bir cezayı çek.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Fakir onu yerine koy.
Evet evet evet. Hayır olmaz. Ee, bir şey diyeceğim. Ben de ben belirleyebilir miyim cezayı?
Hayır.
Lütfen.
Evet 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 evet.
Sen jüri üyesisin, olmaz.
Aha. Ya sana izin veriyor. Hop cezan geldi.
Ben izin veriyorum.
Allah, hayır hayır.
<chuckles>
Aa, öleceğim öleceğim.
<laughs> Gel bakalım.
Aa. Ulan fakir, seninle görüşeceğim ben, sen bekle.
Tamam. Ee, Melike abla gel bakalım. Sana da bir zar atalım.
Attım.
Ne çıktı?
Oldu.
Oldu mu? Sen
Altı ne
Evet, bak.
neredeydin?
ya?
Sen
Bir.
Buradaydım.
cezadaydın. Buradan git bakalım.
Bir, iki, üç,
Yine ceza.
<laughs>
dört, beş, altı.
Dört, beş, yok soru işareti. Gel bakalım abla, çek soru işareti.
Çektim.
Ne çıktı?
Okuyorum. Bir zırh kazandın.
Bak çıktı. Oo, tamam.
<chuckles>
Ee, şöyle sana hemen zırhını verelim.
Arkadaşlar zırh kazandı ya, böyle bir şey olamaz ya, ben hiçbir şey
Hop.
Elmas istiyorum.
kazanamadım da. Sakar'a bakın, en başa dönmüş.
Ayakkabı.
<laughs> Sakar ne olmuş sana öyle?
Ee, bekliyorum burada.
Tamam, geri de alalım seni. Sakar gel bakalım keltoş.
Arkadaşlar Sakar'a bakın ne olmuş.
Tamamdır.
Hop.
Hop çektim. Üç.
Üç mü? Ee, bir, iki, üç ceza.
<laughs> Ceza geldi.
Aha ceza.
Yürü.
Senin yerine çekeyim mi Sakar?
<laughs>
Hayır.
Evet, Sakar'ı dinliyoruz şimdi.
Ne çıktı?
Bir tur zar atma diyor. Oh.
Zar atmayacak mı? Aa.
<laughs> Seviniyor buna bir de.
<laughs> Sıra bende, sıra bende.
<laughs> Al.
Bir tur belki ceza gelmeyecek.
Gel bakalım.
Tamam tamam, bir sessizlik olsun ya.
Bas bakalım.
Sıranızı bilin, öyle oynayın. Allah'ın fakiri, şunun tipine bak. <laughs>
Hadi aşkım.
Süren geçiyor bak, süren doluyor.
Hop.
Heh.
beş çıktı. beş beş beş.
Oo.
bir iki üç dört. Bu ne ya? Bir tane daha ceza geldi.
Ceza.
<laughs>
Kabul etmiyorum. Ben çekeceğim, çekil. Ben çekeceğim, çek.
Hayır.
Tamam, çek.
Allah'ım inşallah güzel bir şeydir. Hadi bakalım.
En kötü çıkar.
Suda kendini boğ diyor. Hayır ya.
Oo
Aha
Hadi hadi.
abi ben boyayım ben boyayım ben boyayım.
tamam. Hemen.
Yürü git, ben kendim boğarım.
Hemen hazırlayalım senin yerini. Hop.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
At. Atla bakalım.
Şanssızız bugün.
Atla atla.
Hop Allah.
<chuckles> Ay.
Tamam. Bir dakika. Şöyle kapatalım orayı da.
Aa, kapatmayın üstü ya, boğulacağım zaten.
<laughs>
Tamam hadi açtım açtım. Değerim mi? Aa böyle çok yavaş ölüyorsun ya. Destek yapmam lazım benim.
Hayır
<chuckles>
Şöyle.
hayır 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 hayır. Hayır öl.
Şöyle.
Ya nefes aldım,
<laughs>
<laughs>
nefes aldım. Hii, öldürme beni, hayır. Öleceğim.
Ha, şimdi ölebilirsin.
Hadi öl artık.
Bu süreyi daha da uzattı arkadaşlar.
<chuckles>
Zaten boğulma derecesine gelmiştim. Boğulacağım şimdi.
Abi tuvaletini yap yapayım mı?
Yürü git, kafana vururum seninle.
Yap yap yap.
<laughs>
Ölüyorum.
Aha gitti.
Ha? Aa, görüşürüz.
Cici. <chuckles>
<laughs>
Öleceğim, hayır. Fakir yapma. Fakir yapma, hayır.
Bye bye.
Ulan fakir. Bunun hesabını soracağım senden.
<chuckles>
Canım ağrısı.
Tamam. Şimdi sıra Melike ablada. Gel bakalım abla.
Bende.
Arkadaşlar artık ödül istiyorum.
Çekiyorum, çektim.
Ödül ödül. Hiçbir şey alamadık.
iki
Şuraya
Kaç çıktı?
geldi.
bakın.
Kime? Tamam. İki adım ilerle ne geldi? İki adım.
Hii.
Bizden tam tamına bin dolar kazandın.
iki.
Şöyle altmış
Yaşasın.
Nasıl ya?
dört. Ee, şöyle de e, otuz altı vereceğim. Ah, yüz dolar.
Oh!
yüz dolar değil, bin dolar kazandı.
Sakar. Bin mi? Çık bakayım.
Oha.
<chuckles>
Allah soydu.
Arkadaşlar şansa bakın.
Bak kasayı soydu. <laughs> Al abla. Hop şöyle.
Ver, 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 ver.
Hop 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 hop
Oh!
Görüyorsun değil mi Allah'ın fakiri?
hop.
Bak bak iyi bak.
Oh!
Bu senin yüzünden ya.
Gel bakalım Sakar, gel bakalım.
O zar atmayacaktı, cezası vardı onun.
İnşallah ceza gelir inşallah.
Bir tur zar
Aa evet.
Aa, niye
atmayacaktı.
<laughs> Geç lan yerine.
geliyorsun hemen? Geç lan, bir daha görmeyeyim. Bir daha görmeyeyim.
<laughs>
Abi bir de bir, bir çekmişti. Ne çekti?
Basıyorum. Bastım. iki geldi, iki geldi. Çekil bakalım bir. Bir.
<laughs>
Hayır.
O
Olamaz. Başa dön diyor.
ne geldi?
Hadi, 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 hadi.
Başa mı dön? Hadi bakalım. Tıpış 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 tıpış.
Nice, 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 nice.
Of of. Tamam ya tamam. Hadi hızlı oynayın.
Melike abla gel bakalım. Aha Melike abla.
Sıra yine bende.
Bu arada birisi bitirirse yarışma biter. Haberiniz olsun.
A, basıyorum.
Arkadaşlar en başa döndük.
Tamam. Ne çıktı?
Kaç geldi? iki geldi.
Kime?
Kimi?
Tamam.
Şuradaydım. Bir, iki.
Bir. Hayır.
bin elmas.
Bankayı soyuyor ya. Bu bankayı soyuyor.
Oha! Bir elmas kazandı. Çok şanslısın
Abi
Ver, ver, ver.
ya.
bize para kalmayacak bu gidişle. Al bakalım.
Ver, ver, ver.
Bu arabayı istiyorum. Bu
Hop.
bin tane.
arabayı alalım bari. Hadi bakayım o doktor ailesi, uzun bir video olacak.
Ver, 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 ver.
Siz de beğenmeyi ve desteklemeyi unutmayın.
Tamam.
Abone de olun ha. Ekranı küçültün.
Eee sıra sende. Geç bakalım.
Altı.
Oo bakayım.
Altı mı?
Harbiden de altı. Bir.
Bir, iki, üç, dört, altı.
Dört. Ya buna da bir dolar ya.
Hayır. Sakar da zengin oldu.
<laughs>
Sakar yarısını ben alabilir miyim?
<laughs> Arkadaşlar benim de zar atmam lazım. İnşallah güzel zar gelir. Şurada yüz elmas var. Belki onu alırız.
Tamam. Gel bakalım. Gel bakayım.
Hadi bakayım arkadaşlar.
<laughs> Başladı.
<chuckles>
Hop. dört geldi. dört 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 dört.
Dört be.
bir iki üç dört.
İlerle bakayım.
yüz elmas, yüz elmas işte bu.
Eee paramız bitti.
Nasıl?
<laughs>
<chuckles>
Lan? Ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam tamam tamam. Şöyle. <laughs>
Arkadaşlar altmış dört. Ver ver ver. Hop yüz elmas, hadi bakayım.
Abla gel bakayım, sıra sende.
Basıyorum, bastım.
Bas bakayım.
altı geldi bak.
Altı. Oho, nere? Bir dakika başa mı döneceksin yoksa?
Bir, iki.
Bir, iki, dört.
Burayı sayıyor muyum?
Aa, evet orayı da seçiyor.
Aa başa dön, başa dön.
Başa dönmüyor.
Başa dön.
Başa dönme. Bir, iki, üç, dört, beş, altı burası.
Bir. Dört.
Hadi ya, başa dönüyordu.
Hayır ya.
Bir dakika bir dakika.
Evet orası abla.
Ben de sayacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Buradaydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ay burası ablam. Orayı da sayıyorsun.
Burası. Soru işareti.
Ha, tamam.
Burası. Soru işareti gel bakalım. Çek bakalım.
Geldim. Dur çekeyim.
Yalnız
Kötü bir şey, kötü bir şey.
Çektim.
ne çıktı?
Açıyorum. Sonraki cezanı devret.
Nasıl ya?
Aa, aa, bir dakika, bir dakika abla, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, abi e, sen o yüz, yüz elması ver bakayım Melike ablaya, ödülünü verecektin sen. Şimdi aklıma geldi.
A, evet.
<laughs>
<chuckles> Ver, ver, ver.
Hayır. Ya.
Paramı ver.
<laughs>
Şimdi aklıma geldi.
Paramı ver.
Hepsini, hepsini. Tek tek atma, hepsini at.
Ver, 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 ver.
Heh, aferin.
Of arkadaşlar. Yüz elmasımız vardı, hiç kalmadı.
<laughs> Abla hatır, hatırladığım için birazını bana verir misin?
Ulan fakir.
Veririm, veririm. Ah.
Buna bak, bir de elmas alıyor, ticaret yapıyor.
<chuckles>
Yasak senin yaptığın suç.
Oo, oo, göbüş atarım. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Fakir sıra bende.
Evet gel bakalım Keltoş.
Benim cezam gelirse eğer o da sakar bebeğe geçiyor.
Oo beş. Beş, beş, beş.
Beş mi? Bakayım. Kontrol. Evet beş gelmiş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, dört. Tamam çek bakalım Sakar.
Soru işareti çıktı Sakar bebe arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden.
Tatil bileti kazandın. Allah!
<chuckles>
Oo, tatil bileti.
Nasıl tatil bileti?
Tatil nerede, tatil nerede?
Ya yanında bir kişiyi götürebiliyorsun. Kimi götüreceksin?
Beni götür.
Kendine.
Ulan beni
Kendini mi?
Beni götür.
götürseydin bari, hiçbir şeyim yok benim ya.
Bir sürü param var.
Uf arkadaşlar.
Bir sürü param var.
Cimri. Buraya geç bakayım Sakar. Yerine geç cimri.
Abisi götürüyorum ben, abisi götürüyorum.
Aha.
İyi tamam. Abiş gel bakalım.
Nerede tatil?
Ne oldu ya?
Sıra sende. Bas bakalım.
Basıyorum. iki geldi.
Bir, iki.
bir, iki.
Cezayı çek bakalım.
Of ne cezaymış bu arkadaş, ne kadar şanssızım ya. Hemen okuyalım arkadaşlar şöyle. Lavda kendini yak diyor. Of bir boğul diyor, bir yak diyor.
<chuckles>
Hop.
Yok, tatil kazandı Allah'tan.
Şöyle yaralı yak bakayım kendini.
<laughs>
Aa, yanıyor. Aa, ulan fakir seninle görüşeceğim.
Aşkım ne kadar şanslısın ya.
Vallahi öyle galiba.
Ağlama ağlama.
Neyse az kaldı az.
Sıra
O bin doları ben de istiyorum.
Sıra bende.
Tamam Melike abla sen de.
İnşallah arabayı alamazsın aşkım. Çok uzun bir video oldu arkadaşlar.
Açtım. Dört geldi.
Dediğim gibi ama sonunda
Bak sen de.
Dört mü?
kazanacağız.
Dur susun bakayım bir.
Evet.
Bir.
Ceza.
Aa ceza.
Bir, iki, üç.
Hehe, cezaya geldi.
Ay burası burası.
Ha orası ceza.
Ha bura.
Burası burası ceza. Evet. Bir dakika bitiyor.
Bak bak. Bak bak. Bak bak benden sonra kim geliyor? Sakar bebek geliyor. <chuckles>
Ee, e, evet cezayı çek bakalım Sakar gel.
Ben de çekiyorum.
Aha, cezayı Sakar çekiyor.
Ay bir dakika.
<laughs>
Hayır hayır sen istediğin birine devrediyorsun. Abişe de devredebilirsin.
Yok, Sakar'a devrediyorum ben.
He.
Sakar ceza çekecek.
<laughs> Keşke sana
<chuckles>
<laughs> Senle görüşeceğiz.
devretseydi. <laughs>
O arabayı alacağım. Senin önünden geçeceğim.
kırk blok aşağı atla diyor.
Görürsün.
kırk blok aşağı atla.
kırk Blok, blok mu? Hemen seni ışınlayalım.
Arkadaşlar fakire bakın, şimdi Sakar'ı aşağı atacak.
Hop. T P Sakar fakir.
<laughs>
Bay bay. <laughs> Şimdi gel bakalım abi, sıra sende.
Hop attım zarı, altı geldi, vallahi altı geldi.
Oo.
bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs>
Bu ne ya? Hayır ya, böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Abi kötü haberim var sana. Eğer Melike abla bir atmazsa hem oyun bitecek hem araba onun olacak.
Oha ya arkadaşlar, iki tur zar atma diyor. Bu ne biçim
Geç
<chuckles>
iş böyle?
bakalım. Gel abla. Bir atarsan eğer e, kaybedersin. Bir atmaman lazım.
Burada kaldık arkadaşlar.
İnşallah bir atmam.
Şansımız yokmuş bugün, ne yapayım?
Bas bakalım.
Bismillah.
Kaç geldi?
Altı.
Bitti. Araba da onun oldu. Evet, oyun da bitti.
Bir, iki, üç,
Başka bir şey kazanamazsınız.
Ama araba gitmedi.
dört.
Araba gitmedi.
Aldı aldı. Araba da onun. Al abla arabanı. E, hatta seni süreyim mi abla?
Oha! B M W'yi Meloş aldı arkadaşlar, oyunu bitirdi. Ben çok şanssızdım ya, hile var bu oyunda.
<chuckles>
Atla yanıma. Atla abla yanıma, biz gidelim hadi tatile.
Ne oluyor la?
Sen, sen gelmiyorsun Sakar.
Hadi bay.
Biz gidiyoruz. Bay bay.
Ana! Bunlar gittiler harbi. Gaza basıyor bir de, bak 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 bak.
Vın vın fakirler. <laughs>
Arkadaşlar vallahi oyunu kaybettim, kusura bakmayın. Bugün çok şanssızdım. Eğer başka bir Monopoly istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ha.
Abi tatil biletimiz var, tatile gidelim.
Olur vallahi, hadi gidelim, canım çok sıkıldı zaten.
Hadi gidelim, vallahi gidelim.
Sağda ve solda iki tane video çıktı.
<laughs>
Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.